Evet arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bir melaike olduğum için bir baktım sabah uyandım. Kafamda bir hare mevcut olmuş. Ay arkadaşlar şey Eylül ayı için böyle bir şey hazırlamışlar. İçinde böyle kelimeler falan var. Ben de Eylül ayı için karma kelimesini okudum. Aman yarabbim. Dedim ki inşallah bana yapılanların karmasıdır. Benim yaptıklarımın karması değildir inşallah. Öncelikle nasılsınız? Ee, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Boğazıma bir şey takıldı, ne alakaysa. Su içen bari. Arkadaşlar bugün sizle konuşmak istediğim konu şu. Aslında soru. Soru sormak istiyorum size. Bu konuda <clears throat> benden çok çok daha bilgili insanlar var. İnanıyorum ki benden çok çok daha bilgili insanlar var. Lütfen beni aydınlatın. Yani bir hal, bir çare, bir şey arıyorum kendim için açıkçası. Şey. Şimdi arkadaşlar benim e, zaten odaklanamama sorunum var. Yani işte masanın başına oturup mesela ders çalışamama. En fazla benim dikkatimi toplayabildiğim süre, ki bayağı bir ölçüm ve sayım yaptım yani bu konu hakkında, on dakika. on dakikayı ben geçemiyorum. Hatta on dakika, ya on dakika ne ki diyebilirsiniz ama gerçekten bana bir saat gibi falan geliyor. O yüzden benim için çok uzun bir süre on dakika. Ama işte aldığım ilaçlarla bilmem nelerle falan filan şu an sınav sürecinde olduğum için kullandığımı söylemiştim zaten. Yine böyle bir kırk dakika, kırk beş dakika falan oluyor hani molasız biçimde. Bunu dedim ya şimdi bu da bozulur. Aman diyeyim bu da bozulur şimdi. <laughs> Ay bunu da, bunu da annem almış biliyor musunuz ya? Dedim kadın şey olmasın yani. Tabii. Her neyse iki problemim var benim aslında. Bir, odaklanamama. İki, odaklandığım zamanda da hafızamda tutamama, aklımda tutamama. Ve gerçekten tamam biri ilaçla çözüyorum. Hani oturuyorum tamam dersimi çalışıyorum. Fakat şöyle bir durum oluyor. Şimdi benim bu çalıştığım sınav üç ayaklı, saç ayağı gibi düşünün. Bir, genel kültür, genel yetenek. İki, eğitim bilimleri. Üç de alan. Bunların her birinden de yaklaşık on on iki tane konu ya da ders olduğunu düşünelim. Tamam mı? Şimdi ben mesela bir hafta bir günde iki üç ders çalışamıyorum. Farklı ders çalışamıyorum. Bir hafta diyelim eğitim bilimlerine çalıştım. Tamam, bunu hallediyorum, tamam mı? Netlerim çok güzel oluyor falan. Sonra geçiyorum işte mesela coğrafya tarih çalışmaya. Buna çalışmaya başladığım zaman bir hafta sonra buna geri dönüyorum ya. Tak yok olmuş. Hiçbir şey hatırlamıyorum o konularla ilgili. Ya da diyelim buna çalışıyorum, alana geçiyorum, alanımı çalışıyorum biraz. Buna geri döndüğümde, döndüğümde tarihle coğrafyadan hiçbir şey hatırlamıyorum. Ve bu beni, ben, ay, delirtiyor arkadaşlar gerçekten. Çünkü Ben bir haftadır eğitim bilimlerine bakıyordum, işte program geliştirme vesaire. İçinde bir sürü ders var eğitim bilimlerinin. Eğitim bilimlerini belli bir seviyeye getirdim mesela. Tamam işte birazcık netlerim arttı vesaire. Bugün şey çözeyim dedim. Genel kültür, genel yetenek denemesi çözeyim dedim. Tarih ve coğrafyaya baktığımda hiçbir şey hatırlamıyorum. Yani tamam liseden beri bildiğim şeyleri hep söylüyorum. Nedense onları da hiç unutmuyorum. Onları yapmışım ama mesela yirmi üç sorudan benim sekiz doğrum çıkıyor. Ve bu imkansız arkadaşlar. Ben senenin başından beri mesela tarih çalışıyorum. Diyelim üçüncü Selim yenilikleri, bunları biliyorum. Ama gördüğüm zaman hiçbir şey hatırlamıyorum. Ya bu neden olabil-, oluyor olabilir ya? Önce şey düşündüm. Ben acaba şimdi üç tip hafıza var, tamam mı? Duyusal kayıt, kısa süreli, uzun süreli. Duyusal kayıt dediğimiz hafıza o an olan. Yani yedi saniye falan sürüyor. O an işte gördüğüm bir çocuk, gördüğüm bir bardak, bir kalem, bir şey. Ee, bir de kısa süreli hafıza var. Bunun da on beş yirmi saniye bir telefon numarasını aklında tutmak mesela sıfır beş otuz sekiz bilmem ne bilmem ne. Bu kısa süreli hafıza. Bir de uzun süreli hafıza var. Uzun süreli hafıza bizim işte yaşamımız boyunca aslında taşıdıklarımız. Şimdi ben önce dedim ki acaba benim problemim kısa süreli hafızadan ben uzuna mı aktaramıyorum dedim. Yani o diyelim üçüncü Selim dönemi yenilikleri kısa süreli hafızada kalıyor da uzuna mı geçmiyor acaba dedim. Ama sonradan da şunu hatırladım arkadaşlar. Bazen de hatırlıyorum. Mesela bazen bir sınava giriyorum. Netlerim çok iyi. Hepsini yapıyorum. Bazen aynı konudan süre geçiyor. O sınava giriyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Sizde böyle şeyler var mı? Artık kafayı yiyeceğim, delireceğim yani. Ya şey gibi de oluyor. Ama öyle olmadığını biliyorum. Yani hafızasız bir insan olsam mesela, hiçbir şey aklımda tutamasam ya da böyle ne bileyim ya zeka geriliğim olsa, zekam az olsa diyeceğim ki ya bundan dolayı oluyor. Yemin ediyorum anlamıyorum. Mesela bugün ben geldim, hiçbir sorunum yok. Stresli değilim, e, güzelce kahvaltımı yaptım, yürüyüş yaptım mesela, hiçbir problemim yok. Ama tarih testine geldiğimde sanki yok gibiydi bilgiler. Yani bana hiçbir şey ifade etmiyor gibiydi. Ama bazen de bir testin başına oturuyorum, her şeyi hatırlıyorum. Ya demek ki e, benim geri döndürmede problemim var. Ama bu neden oluyor? Yani ya da ben bunu nasıl aşabilirim? Mesela benim sınavıma şu an on beş gün kadar falan kaldı. Ben zaten <laughs> yani kanımın son damlasına kadar tekrar yapıyorum. E ben ne yapabilirim bu durumda? Gerçekten anlam veremiyorum. Dediğim gibi hiç hatırlamasam e bir sınava girdiğimde de hatırlıyorum mesela. Bir şey oluyor, hatırlıyorum. Mesela diyelim ya şöyle bir şey, tabii ki unutma olabilir. Unutma hepimizde var. Örneğin İşte Kutül Amare kahramanı Halil Kut Paşa, tamam mı? Zaten Kutül Amare Halil Kut Paşa yani. Hani çok da bir böyle kod, kodlamaya falan gerek yok. Kutül Amare Halil Kut işte. Ama Halil Paşa'yı gördüğümde o Kut gelmiyor mesela. Halil Kut olduğu gelmiyor. Hiçbir şey hatırlatmıyor bana. O sınavda yapamıyorum mesela. Bazen de direkt aa Halil Kut Paşa diye geliyor. Bu neye göre oluyor ya Allah rızası için yani bir bilen varsa <laughs> bir bilene danışayım. Bu neden oluyor olabilir? Sizde böyle şeyler oluyor mu? Ben gerçekten beynimin bu işleyişini, yani ben hiçbir şey hatırlamasam, hiçbir şey aklımda tutamasam diyeceğim ki evet arkadaşlar ben hiçbir şey aklımda tutamıyorum o yüzden böyle. Ama e, bazen de hatırlıyorum. O bu şimdi neye göre oluyor, neye göre olmuyor? Ben bunu çözemiyorum ve delireceğim artık. Çünkü şimdi ben eğitimi toparladım ya. Şimdi G K G Y tekrarlarına geçeceğim işte. Tarihi, coğrafyayı falan tekrar edeceğim hani kendimce. Ben biliyorum bak bir hafta geçsin o eğitim yok olacak. Üstüne başka bir bilgi bindi mi bu gidiyor. Ama bunu geri e, tekrar ettiğimde mesela eğitim bilimlerini geri tekrar ettiğimde de geri geliyor. Ama şimdi ben sınavın sonuna kadar zaten son güne kadar oturup eğitim çalışamam. Son güne kadar oturup tarih çalışamam. Mesela şimdi on beş gün kaldı. Ben tarih tekrar etmeye kalksam nasıl edeceğim ki? Konu baştan aşağı böyle yok olmuş gibi. Bunu anlamıyorum ya. Buna deliriyorum. Yani buna, bunu çözemedim. Yine söylüyorum hiçbir şeyi hatırlamasam diyeceğim ki bir şeyleri hatırla, yani hiçbir şey hatırlamıyorum arkadaşlar diyeceğim. Ama ya öyle de değil mesela hatırladığımı da hatırlıyorum mesela yaptıklarımı nasıl yapıyorum? Aklımda kalan nasıl kalıyor? Ha şey diyebilirsiniz tekrar et işte kodlama yap işte anlamlı öğrenme falan. Gerçekten yapıyorum. Bunların hepsini yapıyorum ama mesela ben evvelden beri bakın dört senedir Anadolu Selçuklu'yla Büyük Selçuklu'yu karıştırıyorum. Bu nasıl olabilir? Nasıl? Anadolu Selçuklu'da zaten toplasan hadi beş altı madde var yani bilmen gereken. Büyük Selçuklu'da da öyle. Sınavda görünce karıştırıyorum. Ya bu Büyük Selçuklu muydu, Anadolu muydu? Allah Allah. Ya, yani sanki öğrenemediğim şeyi öğrenemiyorum. Ya çok problemlerim var benim ya. Vallahi bu K P S S bana zaten hiçbir şekilde olmuyor da meramımı anlatmıştım. Her neyse bu söylediğim e, sorunu yaşayanlar var mı aranızda? Yani sorumun temeli şu aslında. Sanki bilgi orada bir yerde ama geri getiremiyorum. Bu ama neye göre oluyor? Şimdi stresliyim desem, kaygılıyım desem hiç kaygılı değilim. Zaten sınav iptal oldu. Bir daha gireceğiz yani. Ve ben dört senedir giriyorum yani. Vallahi ben anlamadım ya. Yemin ediyorum ben kafayı yiyeceğim artık. Çünkü dediğim gibi bir şey toparlıyorum. Ana bu gitmiş. Bunu tutuyor, tutuyorum o gitmiş. Yani bu nasıl, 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 nasıl? Ya da D E B'den farklı bir problemim mi var acaba diyorum. Ama D E B'in tüm belirtilerini de gösteriyorum. Mesela D E B olduğumu biliyorum ama bu kadar bilişsel Ya bir de yani şöyle bir şey. Ya neye göre bu, ben anlamıyorum. Üçüncü Selim'i ben kırk bin kere yazmışımdır ya. O kadar çok yazdım ki böyle yazıp okuyup şey yaptım falan. Ya da mesela geçen arkadaşıma anlattım işte Anadolu Selçukluları. Çok iyi hatırlıyordum mesela. Üstünden iki üç gün geçti. Ben bugün soruya böyle baktım ve hiçbir şey hatırlamıyordum mesela. Hiçbir şey getiremiyorum. O konuyla ilgili hiçbir şey getiremiyorum yani. Hani şey değil. Ya şu padişah vardı ama hangi savaştı ya falan değil. Hiçbir şey ifade etmiyor gibi. Sanki bilgi orada havada bir yerde yüzüyor ya, bu neydi? Hani ilk kez gördüğüm bir şey gibi mesela. Bu beni çok sinirlendiriyor. Bu konuda e, bir şeyler biliyorsanız lütfen yorum yazın. E, böyle bir danışma videosu olsun dedim. Sizleri seviyorum. E, sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.